Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Bugün neredeyiz İsmail?
Bugün Rami'deyiz.
Rami Açık Otopazarı'na geldik arkadaşlar. Ekim ayının başındayız. Arabaların güncel fiyatlarını kontrol etmeye geldik. Ne olmuş, neymiş, ne olmuş olacak aslında. O zaman hep birlikte geçip değerlendirelim. Sizler için derledik.
Evet arkadaşlar, biz de bakalım, görelim, edelim. Ne olmuş, ne bitmiş.
<laughs> Yönetmen bey bizi de çek. <laughs> Evet arkadaşlar. Piyasada en çok tutulan Clio 5 Erdiç. Şimdi bakalım neymiş özellikleri. İsmail ne yazıyor kardeşim?
2016 kardeşim Clio 1.5 motor 85 kilometre hatasız ve boyasız 169 bin lira. Almak isteyenlere tavsiye edilir.
GT Line. GT Line 169.360 arkadaşlar. Arabada hata boya yok galiba. Sahibi buralarda mı?
Sahibi benim abi.
Aa, <laughs> kardeşim nasıl araba acaba?
Abi aracımız güzel, temiz, kullanışlı bir aracımızdır. Kendisi piyasada tutulan bir araçtır. Hata boya, tramer kaydı hiçbir şey yok. Araç 85 binde satılık, müşterilere sunulur.
Peki bu GT Line diyor ya, ben bunu ilk defa gördüm aslında. Bu nasıl bir...
Bu orta paket abi. Hani hepsinin birleşimi, otomatik cam olsun, yokuş kalkış desteği olsun, dijital ekran olsun.
Yani iki onunla tacın ortası mı oluyor?
Evet abi, hepsinin birleşimi. Aracımız özel lansman renk, kırmızı renktir abi.
Vallahi arabanın rengi de çok güzel.
Çelik jantımız kendiliğinden orijinal vardır. Evet abi.
İsmail ne diyorsun?
Mükemmel bir araba.
<laughs> Biz çok teşekkür ediyoruz. Fiyatlara bakmaya gelmiştik biz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Ben sizlere teşekkür ederim.
Şimdi Işık Otomotiv'den Seat Toledo arabası var. İsim neydi abi?
İsmim Taştan.
Taşlan abi bize şimdi bu arabayı tanıtacak. Arabanın abi adını söyleyemedim, sen söyler misin?
Tabii aracım Seat Toledo.
Toledo.
Style paketi 2016 model aracım. Dizel otomatik. Konum itibariyle aracım orijinal, servis bakımlı. Herhangi bir problemi olmayan bir araç.
Boya hasar hiçbir şey yok mu abi?
Bir bagaj kapağında işlem var. Yetkili serviste değişmiş. Onun harici en ufak bir hata, kusur yok aracımda.
Şimdi abi 1.4 dizel yazıyor galiba.
Evet.
Kaç beygir bunlar?
Bu arabalar 90 beygirdir.
90 beygir.
Evet.
Bayağı şık bir araba.
Yani şık, geniş, rahat. Bir aile için ideal bir araç. Hani içi de geniştir. Bagaj olarak da bayağı bir geniş şeye sahip. Yani yakıt olarak da ekonomik. 1.4 TDI motor vardır. Yani şu an emsal arabalarla kıyasladığınızda hem ekonomik hem geniş bir aile için ideal bir araç.
Otomatik galiba abi bu.
Tabii.
Yani full oluyor değil mi?
Dizel otomatik tabii aynen. Style paket dediğim gibi. Özelliklerini zaten ayrıntı olarak belirttim.
Aynen.
Yani ekspertizimiz de üzerinde.
Üstünde her şey yazıyor.
Fiyat olarak da zaten fiyatını da belirttik. Yani alıcıya tabii orada ciddi olarak bakılırsa bir ikramımız olur.
Fiyatını söyleyeyim ben de. 169.900 TL yapmış. Evet. Bizden gelenler olursa abi ona göre bir indirim yapacak.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani ciddi alıcı olursa yardımcı olmaya çalışırız.
Biz çok teşekkür ederiz abi. İnşallah hayırlı satışlar diyelim.
Rica ederim. İnşallah.
İyi akşamlar.
Evet arkadaşlar, öyle bir araç buldum ki İsmail bir çıktı görsün arkadaşlar. Hemen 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 bilgilerine bakalım, gel.
Parlıyor. Şuraya bak ya.
Ay maşallah maşallah.
Parlıyor araba parlıyor.
Belki de bu pazarın en pahalı arabası olabilir. Oo, Erdiş önden baksana, gel. Biz önden sen bir göster, ben de fiyatını hemen göstereceğim.
Bu fiyat 2 milyon arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi arabayı size tanıtıyorum. 2017 model Land Rover, 40 binde ve boyasızmış. İki motoru var. Sınıfının en dolusu 4x4'müş. Hasar kaydı vesaire yok. Fiyatını söyleyeyim, sonrası öbür özelliklerini söyleyeceğim. Tam tamına 748 milyar 900 TL. Erdiş, yanlış duymadınız. 748 milyar 900 TL. <laughs> Cık. <laughs> İsmail. Şimdi özelliklerini söyleyeyim. Panoramik cam tavan, navigasyon, geri görüş kamerası ve asistanı yazmışlar. Bir xenon <laughs> farlar, far sensörü, çift yönlü dijital klima, yeni 4 lastik, elektrikli bagaj açma ve kapama, şerit takip, kör nokta uyarıcı. Bu çok güzel bir özellik. Ön sağ sol hafızalı koltuklar, anahtarsız giriş ve çalıştırma, napma delikli özel sipariş koltuklar, yağmur sensörü.
Hemen alıyorum.
Ya say say bitmiyor aslında. Kredi kartına taksit ve banka kredisi de varmış bu aracın. Umarım alıcısına hayırlı olur. Umarım bir aracı alır bize hediye eder Erdiç. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi benim çok sevdiğim bir araç var. Opel Astra. Erdiç yanaş bakalım neymiş özellikleri ve fiyatı. 2017 model 1.6'ymış arkadaşlar. 64 binde ABS, 4 airbag'i varmış, klima, CD çalar var. O zaten her arabada oluyor genellikle. Otomatik vitesmiş arkadaşlar. Fiyatı da 2015 1750 TL'de. Bu arabayı ben sorduğumda bir tanesi sade sağ çamurluk değişmiş. Araba çok temiz ve güzel bir araba gerçekten. Renginden dolayı artık tercih edilme o size kalmış. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Sis farı falan var arabanın. Güzel araba değil mi? Nasıl İsmail?
Mükemmel arkadaşlar.
İçi falan da çok temiz duruyor. Bunun fiyatı da otomatik arkadaşlar. 2015 215.750 TL'cik. Tabii ki pazarlık payı falan vardır. Öz Murat herhalde olması lazım. Evet, Öz Murat'ta. Gelip görebilirsiniz. Bir de herhalde şurada benim dikkatimi çeken bir araç var. Ona bakalım mı? Gel bakalım. Bu. Evet. Bu da Hyundai Accent arkadaşlar. Accent Blue. <laughs> Blue. <laughs> 1.6 bu arkadaşlar. Bu da Mod Plus paket yazmışlar. 108 binde otomatik vites. Bu da çift airbag varmış. ABS ve klima çelik jant içinde var. Yol bilgisayarıymış. 159.750 TL yazmışlar.
Evet arkadaşlar, şimdi gönüllerimizin arabası Tofaş, Esenler, Bağcılar, genelde Yeni Bosna. Bu arabalar orada çok modaydı bir ara. Hala moda. Şimdi size onu tanıtacağız. İsmail, nasıl orada havalar?
Semtimiz Yeni Bosna baba, alayına gider ha. Şeklimiz var biliyorsun ha.
Arabanın sunroofu olmadığı için İsmail camdan çıkmayı tercih etti.
<laughs> Başka çaremiz yok baba. Ansa.
Evet arkadaşlar, arabanın ben size özelliklerini söyleyeyim şimdi. Araba 94 model. 1.6 LPG içliymiş Erdiç. Orijinal kasa harika motor yazılmış. 31.000 yazılmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi araba çok gerçekten bence güzel araba. Benim hala hoşuma gidiyor bu arabalar. Umarım alıcısına hayırlı olur. İsmail. <laughs> Bir sonraki arabaya geçelim arkadaşlar. Başladı mı? Evet arkadaşlar, size bir sürprizimiz var. Erdiç, gökyüzüne bak. Hilali görüyor musunuz arkadaşlar? Bunu biz özellikle yaptırdık. <laughs> Bak, Melekoğlu Otomotiv'e geldik bu sefer. Yanımızda Reşit abi var. Zaten bir önceki videoyu izleyenler kendisiyle bayağı bilir. Reşit abi, bu araba Passat galiba. Bize tanıtabilir misin?
Bu araba 2017 model Comfort Line paket. Araba kazasız, hasar kaydı yok aracımda. Araçta yüzeysel sadece yanlarında 3-4 parça lokal boya mevcut. Full yetkili servis bakımlı aracım. Aracım düzgün, ilk kullanıcısından tertemiz bir araç.
Fiyatı ne abi?
Fiyatı 292.950 istiyoruz. Tabii ki ciddi alıcılar olursa pazarlığımız mevcut.
Bizden gelenlere Reşit abi iyi bir pazarlık yapacağını söyledi bize daha önceden.
Evet.
<laughs> Abi araba çok...
Çünkü daha önce sen benim bir aracımı satmıştın. Sana sözüm var. Sizden gelen biri olursa söz veriyorum 5000 lira ekstra bir indirim yapacağım.
Erdiç duydunuz. <laughs> Abi sen nasıl bu arada, iyi misin?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Şükürler olsun, çalışıyoruz. İşimizin başındayız. Devam ediyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Arabalarla ilgili biraz sıkıntılarımız var. İşte biliyorsun, geçen videoda da konuşmuştuk. Araba bulamıyoruz. Araba yerine koyamıyoruz. Örnek verin, bu arabayı 290'a sattığım zaman tekrar 290'a alamıyorum. Ben buradan tekrar bir çağrıda bulunmak istiyorum. Milletime, vatanıma, insanlara, hemşerilerime, abilerime, kardeşlerime. Şu fiyatlara ne olur bir çözüm bulsunlar ya. Kim bulursa bulsun, buradan sesleniyorum, rica ediyorum. Bu fiyatlara, bu arabaların fahiş şekilde yükselişlerine bir çözüm bulalım ya. Ben buradan herkese, bütün video çeken arkadaşlara, bütün kanallara gelenlere buradan sesimi duyurmaya çalışıyorum. Ama hiç kimse kulak arkası yapıyor herkes. Ben buradan sesimi duyurmak istiyorum. Bu fiyatlara bir çözüm lütfen. Sesleniyorum buradan.
Bu da bizim çağrımız olsun. Abi çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim kardeşim.
Melekoğlu Otomotiv özellikle.
Teşekkürler kardeşim benim. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Evet arkadaşlar, bir tane daha Clio bulduk.
Evet arkadaşlar.
Bunun rengi de beyaz. 2018 model. Touch. Dizel. S Torun ne demek ya?
Otomatik vites.
Ha bu şey Erdiç. Uzun kasalardan.
Evet.
Spot Tor mu? Abi siz misiniz sahibi? Bir bakar mısınız, yardımcı olsanız bize?
Kilometresi 120 arkadaşlar bunun.
Abiye soralım. Abi biz şimdi fiyatlara bakmaya geldik de.
Tamam.
Genelde bu arabanın özellikleri nelerdir acaba?
Şimdi bu araç sporttur, farklı bir seri. Station olarak geçer. Taç pakettir, orta paket. Joy Moşu, ekonomi fullü bir orta pakettir. Servis bakımlı.
Evet abi.
Araç gayet düzgün, kilometre orijinal 120 binde. Rakam olarak da piyasa standartlarına göre gayet makul şu an.
120 bin lira. Ne yazmışız abi? 120.
69.750 lira, kilometresi 120 bin.
120 bin lira kilometresi.
Araç yetkili servis bakımlı. Tabi bu rakamın üzerinden tabi pazarlıklar da oluyor.
Peki abi bunun hasarı, boyası falan neyi var?
Araçta sadece ön kaput değişik. Bunlarda da kaput düzeltme olmuyor. Servis bakımlı olduğu için alüminyum alışımlı kaput bunlar. En ufak bezilmeden dolayı değişiyor. Düzeltme, boyama bunlarda olmuyor.
He.
Haricinde hata boya yok.
Vallahi abi güzel araba.
Aynen.
Taç.
Taç.
İlk yolun bir altı duruyor ama sis farı var mı bunlarda? Sis farı var.
Yani sis farı, ekran var.
Ekran var.
Olarak.
Peki abi ikondan eksikliği ne oluyor bunların?
Ya ikonun döşemeleri biraz daha farklı. Klima dijital oluyor.
He.
Yani ön farlar led oluyor.
Çok da bir şey değil aslında.
Yani aman aman bir afaki bir fark yok. Mesela boş paketle bu paket arasında dünyalar kadar fark var ama bununla ikon arasında o afaki bir fark yok.
Ya ben boşunu kullanmışım da dediğin gibi abi. Şey.
Birkaç tane ince dokunuş diyeyim sana.
<laughs> Start stop bunlarda var galiba.
Var, var, var.
İyi abim. Biz abinin zaten reklamını veririz şeyin. Nerede satıldığına dair. Almak ister Serkan Otomotiv.
Serkan Otomotiv. Rahmet
<laughs> Biz oraya çekecektik ama Erdiç.
Rami Açık Otopazarı.
<laughs>
İşte bu.
Yani
İsmail sesini almıyor. Gel burada bağır. Ne diyeceğim?
İşte bu. Orada arkadaşlar.
araçlarla mesela kredi kullandırmada yardımcı oluyoruz. Bu tür uygulamalarımız da var.
He. Mesela şöyle bir şey soracağım abi. Sallıyorum. Benim 50 bin lira peşinatım var.
Tamam.
Geri kalanı atıyorum ne kadar kalıyor? Nereden baksa 110-120 bir fiyat kalıyor ya.
Tamam.
Bunun için nasıl yapılıyor mesela?
Sisteme giriş yapıyoruz bilgilerinle. 14 yaşa kadar kredi sağlıyoruz biz anlaşmalı bankalarla. Sistemimiz var içeride kurulu.
Evet.
Herhangi bir takıntısı, işte banka ödemene gecikme olmayan herkese kredi çıkartabiliyoruz.
He.
Çok iyi.
Bu uygulama Yo, standart banka kredi şeyi neyse odur yani.
Fiyatlarda çok oynama oluyor mu?
Biz üzerine herhangi bir fark koymuyoruz.
He, direkt bankadan.
Bankanın verdiği, tabii direkt bankadan.
Peki abi senet olayı kaldı mı?
Senet olayı pek eski sistemdeki gibi yok. Yapan, uygulamayı yapanlar var, bizde yok.
He.
Çok küçük rakamlar olursa hani 5 bin 10 bin gibi rakamlar bunlar da yapıyoruz. Ama öyle 50 bin lira 100 bin lira gibi rakamlarda yapmıyoruz.
He.
İşin doğrusu bu.
Tamam abi, çok teşekkür ediyoruz o zaman. Hayırlı satışlar. <laughs>
Eyvallah. Teşekkürler.
Devam et.
Evet arkadaşlar, şimdi Erzincan Otomotiv'in araçlarından bir tanesinin yanındayız. Fakir dostu bir araç bakmak istedik açıkçası. Orta segmentli bir araba. Atmaca abi yanımızda. Atmaca abi, bu araba nedir? Özelliklerini anlatabilir misiniz?
Öncelikle bu arabanın bakımı, parçaları çok ucuz. Orta segmentte dediğimiz gibi yakıt olarak çok ekonomik. Zaten ticari taksilerde kullanılan ve rağbet gören bir aracı oluyor bu araba. Motor, şanzıman, yürüyen gayet iyi bir durumda. Yerli bir araba. Yakıt olarak çok ekonomik. İşte 1.3 motoru var. Dizel olarak geçiyor. Benzinlisi de var. Yani çok ideal bir kullanışlı bir araba. Hem yakıt olarak hem parça olarak, fiyat olarak da ekonomik, uygun bir araba yani.
Hemen söyleyeyim. 2014 model yazmışız abi. 250 binde araba. 1.3 Multijet.
2004 model.
2004 model araba. 1.3 Multijet.
Evet.
56 yazılmış.
Evet.
Bizden gelirlerse artık bir şeyler yaparsın abi.
Tabii ki, tabii ki yardımcı oluruz.
Bu arabalarda genelde boya falan sorulmuyor galiba da ben yine bir sorayım, var mıdır?
Yok, bu arabalarda boya genellikle sorulmuyor. Önemli olan bu arabalarda zaten motor, şanzıman, bir de ön şaseler ve podyeler dediğimiz. Zaten bu arabalarda yani önemli olan yakıt olarak zaten yakıttan tercih ediliyor, parçadan tercih ediliyor.
Yani en çok rağbet gören 1.3 motor Multijet dizel zaten bu galiba.
Evet.
Aynen.
Evet.
İsmail, nasıl araba? <laughs> İsmail de bütün arabalara bakıyor aç alacakmış gibi. Atmaca abi çok teşekkür ederiz. Zaten geçen videoda gelmiştik yanınıza. Arkadaşlar beğenirseniz Atmaca abiyi bulursunuz bizden dolayı. Erzincan Otomotiv. Tamamdır abi, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Hayırlı satışlar. Şimdi 2011 model otomatik A3 Attraction arabası var önümüzde. Şimdi size özelliklerini ve fiyatını söyleyeceğim. 1.6 motor, 102 beygirmiş, 245 bin derdiç. Ekspersizlerini hemen söylüyorum size. Değişen sağ iki kapı, boya, kaput, sol ön çamurluk, arka sağ sol çamurlukmuş. Trameri de 4 adet 24.740. Ve fiyatına gelirsek de 138.500 TL'ymiş. Araba gayet diri duruyor. Audi diye aslında benim dikkatimi çekti. A3 2011 model. Alıcısına duyurulur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane fakir dostu bir araç daha bulduk. Sahibi de yanımızda. Abi isim neydi?
Erol.
Erol abi, bize arabayı tanıtır mısın?
Tabii efendim. Aracımız 96 model Hyundai Elantra. Aracımız 231 binde orijinaldir. Kilometrede oynama yoktur. Araba benzin LPG'lidir. 1.8 motora sahiptir. Klima, hidrolik direksiyon, 4 cam otomatik. Full bir araçtır. Araç sıralı sistem LPG vardır. Ve aracımızda hasar kaydı bile yoktur yani. Aracımız komple dıştan boyalıdır. Söyleyeceklerimiz bu kadar yani.
Erdiş 4 cam otomatik, hidrolik direksiyon var. Güzelmiş abi araba. Klima da varmış.
Klima var.
Klima 96 model bu araba. Ne geçiyordu abi tam adı?
Hyundai Elantra.
Hyundai Elantra. Sen bir şey der misin dostum?
Yok abi.
<laughs> Tamamdır Erdiş. Çok teşekkür ederiz abi biz. Hayırlı satışlar.
Evet arkadaşlar, şimdi Avşar Oto'ya geldik. Sahibi de burada. Şimdi buradaki fiyatları bir de sahibinden öğrenelim. Bakalım piyasayla ne kadar bir farkı var. Evet, bir tane Hyundai X35 var. Sahibi de burada. Bir de abi bize bir tanısın bakalım nasıl bir araçmış. Abi merhabalar. Arabanın özellikleri öğrenebilir miyiz?
Bu araba X35 elit paket. Cam tavan artı sunroof var. Yani kısacası full artı full araç. Her gelen müşteri değişen boya soruyor, hasar kaydı soruyor. Bu aracımızda değişen boya da yok, hasar kaydı da yok. Kilometresi de çok iyi, 60.000 kilometrede. Yani
2015 abi. Bunun benzinli yazıyor. LPG'si arkada mı?
evet, benzin artı LPG'li, yakıt tasarruflu gayet güzel bir araç.
Fiyatını söyleyelim abi.
247.900 etiket fiyatı var. Ya şimdi çok sıkı bir pazarlık olursa 243'e kadar bırakırız aracı.
Evet arkadaşlar, duydunuz. 243 bine kadar düşüyor. Zaten araçta X35 Hyundai ne 59 binde yazmışlar.
Su diye geçiyor.
Ruhsatta SUV diye geçiyor değil mi abi?
Evet, su 4x2.
Ha, 4x2 Erdiş, hata boya hiçbir şey yok arabada.
Evet.
Ve gösterişli bir araba abi gerçekten.
Aynen öyle. Gösterişli. Yani rahat satabileceğimiz bir araba diye düşünüyorum. Çünkü hasar kaydı yok, değişeni yok, boyası yok.
Ve sunroof'u otomatik abi bu galiba.
Aynen öyle.
Mükemmel yani arkadaş.
Hem cam tavan var arkada, önden de sunroof'u açılıyor.
Ha, komple cam tavanmış ve sunroof'u varmış önlerde.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çok güzel.
Aynen.
Kredi imkanı var mı abi sizde?
Tabii ki kredi imkanı şöyle, bu araca aşağı yukarı bir 120 bin lira gibi bir kredi çıkıyor. 48 aya kadar kredilendiriyoruz.
Yani şöyle 120 bin lira bankadan çıkacak, geri kalanı peşin gibi bir şey olacak.
Aynen öyle. Aynen. Aynen.
Vadesinde etkili oluyor mu abi?
Şey de var. Atıyorum senetli satışımız da var. Yani işte atıyorum 143 bin lira yarısını alıyoruz. Yarısını da vade yapıyoruz.
He.
24 aya kadar.
24 ay vadeli oluyor. Yani senet gibi bir şey değil mi abi?
Aynen öyle. Aynen.
İyi abi, inşallah iyi satışlar size. Çok teşekkür ediyoruz biz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar efendim.
Evet, şimdi Avşar Oto'nun arabalarını tanıtmaya devam ediyoruz. Erdal abi var sahibi. Bize daha demin de yardımcı olmuştu. Şu an önümüzde i20 var. 2014 model Erdiç. Orta segment 140 bindeymiş. 6 ileri. Abi arabayı tanıtır mısın bize?
Araba 2014 model i20. Ya orta segment bir araba işte. 140 binde 6 ileri vites, tertemiz bir araç.
Tertemiz. Abi hasar boya falan.
Şimdi bu araçta yaşına göre yanlarda 4-5 parça boya var. Ama önemli bir kazası yok. Hasar kaydı yok arabada. Muayenesi falan yeni. Motor yürüyeni güzel. Zaten alıcı müşterimiz müşteri olduğu zaman, arabayı almak istediği zaman götürüp ekspertizini yaptırıp o şekilde alıyor.
Aracı da 114 bin yazılmış. Gerekli zaten pazarlık bizim kanalımızdan gelirseniz yardımcı olacak Erdal abi.
Ya sizin kanalınızda sizin selamınız da gelse tabii bir ufak bir indirim daha yaparız.
Arkadaşlar biz Avşar Oto'dan devam ediyoruz. Şimdi Egea var önümüzde. Avşar Oto'nun genel müdürü İsrafil abi bize bu arabayı tanıtacak. İsmail abi, piyasada çok tutulan bir araç Egea'ya.
Evet.
Bize bir özelliklerinden bahseder misin?
Easy paket araç. 95 beygir 1.3 Euro 5 motor. Piyasası olan, seri ve aktif olan bir araç. Genelde bunlar ticarilerde kullanıyorlar. Uzun ömürlü motorları. Düzenli bakımını yaparsan bu araçlar yaklaşık 600-700 bin kilometre rahat bir şekilde gider. Şu anda Türkiye'de en çok tutulan araçlardan bir tanesi bu.
Peki abi bir şey soracağım. Şimdi 1.3 ile 1.6'nın arasında ne fark var? Yani 1.3'ün kasası biraz büyük ya bu arabanın. 1.3'te çekme sıkıntısı yaşar mı arkadaşlar?
Yok, bunlarda çekme sıkıntısı olmaz çünkü multijet motor bunlarda, evet, Euro 5 bir de Euro 5 motor, o yüzden bunlarda çok sıkıntı yaşanmıyor.
Multijet sistemi. Peki abi şimdi araba 2017 model yazmışız. 110 binde servis bakımlı 0 ayında yazılmış.
Evet. Evet.
143.900 yazılmış fiyat olarak. Erdiç 143.900. Arabanın hatası boyası nedir abi?
Hatası boyası araçta değişen yok. Önemli yerlerinde işlem boya yok. Kaputunda, tavanında, bagajında işlem boya yok. Yanlarda 3-4 parça boya var. 5000 lira gibi bir hasar kaydı var. Fiyatı da şu anda bu ama yardımcı oluruz yine fiyatta.
Aynen, bizim kanaldan gelenlere abi yardımcı olacak. Evet arkadaşlar, Avşar Oto'nun şimdi kaporta ve boyası ile ilgilenen Mehmet abinin yanındayız. Bize Mehmet abiye şöyle bir sorumuz var. Araba alırken nelere dikkat etmeliyiz? Onu bize Mehmet abi yardımcı olur musun?
Olurum tabii kardeşim. Bu arabada ön paneline, şaselerine, tavanına, direklerine, arka havuz içine, başka podyelerine dikkat etmek lazım alırken. Hasar olup olmadığına bakmak lazım. Yani bizim araçlarımızda öyle bir hasar yok. Yani biz almayız o şekilde.
Bir daha bir şey soracağım. Benim aslında aklıma takıldı. Ekspersin göremediği yerler oluyor mu?
Tabii oluyor.
Bunun için ne yapabilir mesela alıcılar?
Alıcılar dikkatli olmaları lazım.
He.
Dikkatli olmaları lazım.
Yani senin gibi ustalara gelip önceden gösterseler daha mı iyi olur?
Tabii.
Değil mi? En azından motor içini falan filan siz daha iyi anlarsınız herhalde. O zaman abi çok teşekkür ederiz. Bu öneriyi de insanlara sunarız.
Herkese tavsiye ediyoruz. Böyle ustalar gelmez dünyaya.
<laughs> Hadi görüşürüz.